Çiftlik Sevdam kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı, mutlu ve de huzurlusunuzdur efendim. Ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere söyleyeceklerim var köşemizden merhaba demek istiyorum. Çok önemli bir konuya değinmek istiyorum sizlere. Elimden geldiğince, bilebildiğimce sizlerle bu bilgilerimi paylaşmayı arzu ediyorum. Eğer dinlerseniz başlayalım. Ama ne zaman? Az sonra. Evet, bugün önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bu deprem anında evlerimizde, deprem başladıktan sonra bitene kadar evlerimizde ne gibi bir güvenlik önlemi alabiliriz? Kendimizi, sevdiklerimizi nasıl işte sağlıklı tutabiliriz? Nasıl can güvenliğimizi evlerimizin içinde sağlayabilirizle ilgili bilebildiğim kadar elimden geldiğince sizlerle paylaşmak istiyorum bu bilgileri efendim. Evimizde uzun yıllardır bu deprem tatbikatları mutlaka ama mutlaka tüm aile bireyleri tarafından yapılmakta. Buna ben çok önem veriyorum çünkü tatbikatları tüm aile bireylerinizle yapınız lütfen. Deprem anında kimin ne yapması gerektiğini herkes bilsin, nerede toplanılması gerektiğini, işte olası bir telefonların çalışmama durumunda, iletişim kopukluğu durumunda dışarıda nerede buluşabileceğinizi biliniz ilk önce. İşte şu ağacın altı burası, şu parkta, şu noktada diye bütün aile o noktaya gelsin. Sonuçta beklediğiniz zaman belki uzun sürecektir, uzak bir yerden geleceklerse eğer. Deprem anında yollar da biliyorsunuz çünkü kilit hale geliyor. Küçük depremlerden bahsediyorum elbette ki, öyle çok büyük depremler değil. Ama bu 7.9'luk deprem bize çok şey öğretti diye düşünüyorum. Ben de kendimce öğrenebildiklerimle, evim zaten güvenliydi. İzmir depreminde evimde çok ciddi bir hasar almadı. Çünkü evimdeki bütün dolaplar duvara monteli. Ama tabii atladığım pek çok şey olduğunu 7.9'luk Hatay depreminde öğrenmiş bulundum. Bildiğiniz gibi hepimizin içi yandı. Çok ama çok korkunç günler yaşadık ve yaşıyoruz hala da. Sen ben demeden zaten hepimiz bu acıyı ta yüreklerimizin en diplerinde hissettik biliyorsunuz. Şimdi bizim evimizde ilk önce şöyle bir şey yapılıyor. Evim çelik kapı olduğu için ayakta olan hangi kişi varsa eğer o sırada ilk olarak gidip çelik kapıyı açıyor. Böyle bir görevi var ayakta olan kişinin. Genel olarak evimizde işte salonda yaşıyoruz ama elbette ki depreme nerede yakalanacağımız belli değil, her zaman olduğu gibi. İşte yatakta olur, salonda olur, işte banyoda olabilir. Çeşitli şekillerde yakalanabiliriz mutlaka. Ama ilk önce eğer birisi ayaktaysa gidip sokak kapısını açıyor. Çünkü Herhangi bir deprem anında o kapıların sıkışma riski var. Dışarıya çıkabilmenizi engelleyecektir aksi takdirde kapı sıkışırsa eğer. Çelik kapıda olduğu için hiçbir şekilde dışarıya çıkamayacaksınızdır. İlla işte evin yıkılması, işte korkunç şeyler yaşanması gerekmiyor. Ciddi bir sallantıda bile ama dışarıya çıkabilmeniz adına o sokak kapısının açık olması çok ama çok önemli diye düşünüyorum. Daha sonrasında da evin bir takım yerlerinde güvenli alanlar belirlendi. İşte o güvenli alanlarda işte olabildiğince yaşam üçgenleri oluşturmaya çalıştık. O yaşam üçgenlerinde gidip yerimizi sakince alıyoruz ve depremin bitmesini bekliyoruz. Bildiğiniz gibi deprem bitmediği sürece hareket kabiliyetimiz yok. Hiçbir şekilde merdivenlere, hele hele asansöre asla gitmememiz gerekiyor. Apartman boşlukları bildiğiniz gibi en tehlikeli yerleri apartmanın. O yüzden evimizde maalesef o şekilde önce depremin geçmesini beklememiz gerekiyor. Ama bunun için elbette alabileceğimiz pek çok güvenlik önlemi var. O güvenlik önlemleri işte değişik değişik şeyler mutlaka. Onları işte sizlerle kendi evimdeki şeylerle de örnekleriyle de bunları sizlerle paylaşacağım. Neler yaptığımı sizlere tek tek göstereceğim. Şimdi deprem başladığında bir aşağı yukarı 5 ila 7 saniye civarında bir idrak süresi yaşıyoruz. Ki bu idrak süresi aslında zamandan çok ciddi bir kayıp. O yüzden işte o deprem tatbikatlarının yapılması çok fazla önem arz ediyor. Deprem olduğunu fark ettiğiniz anda hızlıca ama sakin bir şekilde harekete geçmek durumundayız. O güvenli bölgemize gitmemiz gerekiyor her türlü. Daha sonra işte orası neresiyse, benim evimde yatak odası mesela. Çünkü salonumda çok fazla cam var. İşte tepeden düşebilecek şeyler var. Vantilatör var mesela. Salonda çok fazla güvenli bir alan yaratamıyorum. Dolaplarım çok fazla ama o yüzden de salon değil benim evimdeki güvenli bölge. Yine de her türlü evimde işte sadece çiçeklerim, bitkilerim var. Bana zarar verebilecek şekilde herhangi bir şey yok. Mümkün olduğu kadar cam, biblo, ayna gibi şeylerden kaçınıyorum. Özellikle kaçış alanınız çok önemli. Yani deprem oldu, güvenli alanınıza gittiniz, deprem bitti. Deprem bittikten sonra oradan hızlıca dışarıya çıkmamız gerekiyor. O dışarıya çıkarkenki alanların güvenli hale getirilmesi çok ama çok önemli. Ben buna daha fazla özen gösteriyorum. Yani işte burada salonda da şurada hemen şuraya yatabilirim. Çünkü bu koltuğun olduğu yerde altı çelikten yapılan ayakları ve konstrüksiyonu çelik olduğu için gayet güvenlidir.
Buraya yere yatabilirim ama hemen işte kalkmam gerekiyor. Benim için ama burası bana göre çok güvenli bir alan değil. Çok fazla cam var. İşte camların patlaması vesaire durumunda yaralanmaktan korkuyorum çünkü. Yaralanmayacağım şekilde buradan kendimi derhal tahliye edebilmeliyim. Buna göre önlemler aldım bir şekilde. Şimdi kafanıza düşebilecek olan objelerden, dolap üstlerindeki objelerden lütfen kaçınınız mümkün olduğu kadar. Sizlere zarar vermeyecek bir takım aksesuarlar kullanabilirsiniz bu anlamda. Cam olmasınlar özellikle. Aynalar dediğim gibi bu konuda önemliler. Apartmanlarla ilgili şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Lütfen yöneticilerinizden talep ediniz efendim. Her dairenin içinde yaşayan olası kişi sayısını sizlere bildirsinler, siz de bildiriniz. Böylelikle işte katımızda ya da yan dairemizde, üst dairemizde, alt dairemizde aşağı inerken kaç kişinin olduğunu böylelikle bilebiliriz. Kaç kişinin sağlık durumundan işte endişe etmemiz gerektiğini, o dairelerde kaç kişinin yaşadığını bilirsek daha bu konuyla ilgili bilgili olarak hareket etmiş oluruz diye düşünüyorum. Yine kapıların arkalarında işte ütü masası, çamaşırlık gibi objelerin bulunması yine böyle olası bir deprem anında o kapının kapanmasını ve de işte o ağırlıkların kapıya sıkışıp sizin dışarıya çıkmanızı engelleyebilecek objeler olabilirler. Ya kullanmadığınız odalarınızda veya farklı başka köşelerde, işte dolap içlerinde, dolap aralarında gibi yerlerde bu tür eşyalarınızı saklayınız. Çünkü İzmir depreminde mesela ben de kullanmadığım bir odada duruyordu. Fakat eve geldiğimde kapı açılamayacak durumdaydı o arka durumda. Çünkü <coughs> affedersiniz, kapı kapanmıştı, ütü masası devrilmişti, başka eşyalar da o odada böyle depo gibi kullandığım bir oda çünkü orası benim. O odada maalesef kapıyı açmak çok zor oldu sonrasında girdiğimizde. Bayağı böyle bir işte eşyaları itip kalkmak gerekti, kapıyı itip kalkmak gerekti, işte eşyalar sıkıştı falan. Böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Elbette bunları biraz da tecrübelerle öğreniyoruz zannediyorum. Ama yaşamadan da bu tecrübeleri yaşamak zorunda kalmadan bu önlemleri alabiliriz diye düşünüyorum. Yine apartmanın güvenli bir yerinde, işte örneğin bahçede Ne bileyim binaya uzak olan bölgesinde bahçenizin ya da işte o şey girişinde, sokak girişinde belki böyle bir minik bir metal kutucuğa, içinin yağmur almayacağı bir kutucuğun içerisine apartmanda yaşayanların telefon numaraları eğer içlerinde saklanacak olursa bu çok sağlıklı olabilir. Çünkü apartmandan ani şekilde dışarıya çıkıyoruz ve işte cep telefonumuzu alamayabiliriz, yanımızda şarjımız olmayabilir, cihazın şarjı bitmiş olabilir ve birçoğumuz da sanıyorum benim gibi çok sevdiklerimizin bile telefon numaralarını hatırlamıyor olabilirler. Bu da dolayısıyla önemli bir şey diye düşünüyorum. O numaralara ulaşıp daha sonrasında işte sağlıklı olduğumuzu sevdiklerimize iletebilmemiz açısından çok önemli. Çünkü insanlar bizleri merak ediyor olacaklar. Özellikle şehir dışında yaşayan akrabalarımız, arkadaşlarımız çok merak ediyorlar ve size ulaşmaya çalışıyorlar. En azından onlara ulaşıp sağlık haberlerinizi böylelikle verebilme gibi bir lüksümüz olabilir. Bunu da çok önemsiyorum bu anlamda. Kaçış yolumuzda kırılacak olan her türlü eşyayı ortadan lütfen kaldıralım. Kaçış yolumuzun sağlıklı ve temiz kalabilmesini sağlamaya gayret edelim. Yatağınızın başucunda işte mutlaka bir terlik olmalı. Çünkü illaki ciddi bir sallantı, sarsıntı durumunda bir takım objeler düşüp kırılıyorlar ve depremden sonra çok fazla yaralanma bu şekilde hastanelere bildiriliyor. Aslında sağlıklı bir şekilde dışarıya çıkabilecekken çok ciddi ayak kesikleriyle insanlar hastanelere başvuruyorlar maalesef. O yüzden de lütfen deprem için yatağınızın başucunda mutlaka bir tane terliğiniz olsun. Yine başucunuzda bulundurduğunuz deprem çantasının içerisinde de bir çift ayakkabı saklayınız. Kullanmadığınız bir ayakkabı olabilir ama sağlam, sağlıklı, güzel bir ayakkabı olsun ki daha sonrasında işte terlikleyseniz veyahut da işte çıplak ayak çıktıysanız, işte çorabınızla çıkmak mecburiyetine kaldıysanız bile bu deprem çantasını alıp dışarıya gittiğiniz zaman ayağınıza giyebilecek bir şeyiniz olmuş olsun. Bu da çok önemli ayrıntılardan bir tanesi diye düşünüyorum. Dilerseniz artık böyle evin içinde neler yaptığıma şöyle kısa kısa bir bakalım. Hadi gidelim. Yine salondayız. Salonda şurada bakın sizin için şuraya kullanmadığım bir tanesini çıkardım. Bu şekilde internetten alabileceğiniz bebek kilidi adı altında satılan ya da ama işte aslında çok amaçlı kilitler bulunuyor dolaplarınıza takabileceğiniz. Çok basit şekilde hemen şöyle şuraya bastığınız anda buradan, tabii ben şimdi tek elimle çok rahat hareket ettiremiyorum ama hemen açılıyor bu dolap kilitleri ve böylelikle dolap kapaklarının açılmalarını engelliyor.
Bakın şöyle ben mobilyalarımın rengine uygun olsun diye kahverengi bir kilit buldum. Hemen şuradan şöyle rahatlıkla böyle açabiliyorsunuz. Aynı şekilde de buradan hemen şöyle kapatabiliyorsunuz. Böyle gayet basit bir kullanım şekli var. Bütün dolaplarımda bu şekilde onları kullandım. Burası koridorlardan bir tanesi. Şimdi şöyle bir merdivene <laughs> çıkarak size bakın dolapları şuradan duvara bu şekilde, umarım rahat görebiliyorsunuz. Biraz karanlık bir alan burası çünkü. Hemen böyle basit bir şekilde sabitlendi bu dolaplar. Bunda da aynı şekilde bakın böyle dolaplarımı buraya sabitledim. Çünkü buradan bir kaçış durumu söz konusu olduğunda bu dolaplar buraya devrilirlerse eğer bu şekilde dışarıya, yatak odasından dışarıya çıkma olasılığım sıfır. Hiçbir şekilde dışarıya çıkamam. Sadece dolapların elbette ki sabitlenmeleri yetmiyor. Aynı zamanda dolap kapaklarının da açılmaması için bu şekilde bir çözüm geliştirdim. Şu anda bunlar tahta çubuklar ama biraz sertçe tahta çubuklar. Bu sert çubuklar sayesinde dolap kapakları böyle bir sallantıyla birlikte açılmayacaktır ama bunların yerine böyle daha sağlıklı, daha sağlam demir çubuklar bulmayı hayal ediyorum. Umarım bulabilirim öyle bir şey. Dediğim gibi yine böyle işte salondan ya da işte deprem anında böyle geldik. Hemen kapıyı buradan açılıyor. Kapımızı açıyorum. Buradaki şeyler de, dolaplar da yine aynı şekilde bu şekilde şöyle güvenli hale getirildi. Açılamıyorlar. Ayna yine duvara sabit durumda şu aslında. Böylelikle buradaki işte can güvenliğini bir şekilde sağlamaya çalışıyorum. İşte düşebilecek şey şu objeler, orada plastik bir şeydir o. Eyfel Kulesi herhangi bir zarar verecek bir şey değil. Öbürü de yine plastik saksılarda çiçekler. Tek bir tane çiçek ama o kadar. Başka bir öyle zarar verebilecek herhangi bir şey yok. Yani bu alanı böyle yatak odasından gelip salona giden, sokak kapısına giden bu alanı bu şekilde güvenli hale getirdiğimi düşünüyorum. Sizlerin de aklına bana yardımcı olabilecek başka herhangi bir şey söz konusuysa lütfen bildirin. Yatak odasına geldiğimiz zaman da diyelim yatak odasında yakalandınız. Bildiğiniz gibi 7.9'luk Deprem gece insanları yatakta yakaladı. İnsanlar işte pijamalarıyla kaldılar, gecelikleriyle kaldılar sokaklarda biliyorsunuz. Çok zor bir durumdu. Hemen şöyle başucumda mutlaka bir tane terlik bulundurmak çok önemli. Kaçış anı için işte olası cam kırıklarına basmamak, yaralanmamak için önemli. Burada gördüğünüz işte bir adet deprem çantası. İçerisinde işte acil su da var. İlk yardım çantası var içerisinde. Aynı zamanda <laughs> evimin yeni şeylerinden, aksesuarlarından bir tanesi efendim baret. Çok uygun fiyata bulabileceğiniz bir şey. Ne olur ne olmaz diye aldım. Sizde baret olmasa bile yatağınızdan hemen işte yana devriliyorsunuz. Yastığınızla birlikte lütfen devrilin öyle bir durumda. Yastığınızı başınıza getirerek hemen o şekilde cenin pozisyonunuzu alınız. Bakın başucumdaki abajur cam bir objeydi. Bunu bile kağıttan şöyle bir şey yaptım. Bununla değiştirdim. Ki işte yere yattığım zaman kırılıp zarar vermesin diye. Bir tane su mutlaka bulunduruyorum başucumda. Onun yanında işte bir tane şöyle el dinamosuyla çalışan bir fener var. Yine aynı zamanda hem düdük hem de fener olarak işlev gören bir düdüğüm var. Onunla birlikte yaşıyorum bu şekilde. Bu ayna konusu birazcık sıkıntılı oldu. Bu aynayı diğer dolabım sürgülü olduğu için o çok sıkıntı yaratmıyor. Dolap kapaklarının açılma şansı yok. Ama ayna sıkıntı yaratabilir. Bunun üzerine bir tane film kaplatmayı düşünüyorum ama şimdilik onu yapabilme şansım olmadı maalesef. Onu da en kısa süre içerisinde halledeceğimi düşünüyorum. Bu gördüğünüz tabii başucu deprem çantam ama bir tane de aracımda var. O daha detaylı bir deprem çantası. Aynı zamanda deprem çantası hazırlama ile ilgili video da paylaştım daha önce. Onu da hemen şöyle yukarıda bir yerlere bu video boyunca ara ara koyacağız. O videoyu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim hepinize. Öyle bir deprem çantası gerçekten o önümüzdeki işte yaşayabileceğimiz olası bir sıkıntılı durumda 72 saat boyunca bizi hayatta tutabilecek önemli şeyleri içinde barındırıyor. O 72 saat hepimiz için çok önemli. Bunun ne kadar önemli olduğunu o deprem anında işte insanlar yaşadılar, kötü bir tecrübeyle yaşadılar üstelik de.
Ve işte deprem oldu, hızlıca evin tahliye olması gerekiyor. Anahtarım burada. Anahtarıma bağlı başka bir tekrar fener var. Çünkü elektrikler kesiliyor biliyorsunuz. Merdivenlerden inerken önümü görebilmek adına anahtarlığıma da bir adet hem düdük vazifesi gören hem de fener vazifesi gören bu şeyi ekledim. Bu da böyle bir şey. Bunun da yine aynı şekilde önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Deprem başladığı anda eğer mutfaktaysam sokak kapısının hemen yanında olduğu için önce sokak kapısını açıp ondan sonra derhal güvenli bölgem olan yaşam üçgenlerinin olduğu bölgeye doğru gidiyorum. Mutfakta kesinlikle bulunmuyorum. Çünkü orada işte kızarmış yağ olabilir, kızarmış işte bir şeyler yapılan sıcak yağ tenceresi olabilir, kaynar su olabilir. Bunların dökülme riski var. Yine dolap kapakları açıldığı takdirde üzerime ağır bir takım işte tabak, çanak, tencere düşebilir. Bu nedenle mutfakta kesinlikle olmak hiçbir şekilde sağlıklı değil. Bu yüzden mutfakta hiçbir şekilde durmuyorum. Ve derhal yaşam üçgeninin olduğu bölgeye hızlı bir şekilde kendimi aktarıyorum. İşte günün hangi saati ise dediğim gibi salondaysam salondaki yaşam üçgeninin olduğu bölgeye geçiyorum. Yatak odasındaysam eğer yatak odasındaki yaşam üçgeninin olduğu yerde derhal başımı koruyarak cenin şeklini alarak orada hemen işte depremin geçeceği anı bekliyorum ve ondan sonra da hızlıca daha sonrasında hemen işte anahtarımı alıp deprem çantamı alıp sokak kapısından tahliye oluyorum. İzmir depremi yaşandığında işte merdivenlerden en son deprem olup bittikten sonra aşağıya inerken ikinci katta yaşlı bir bayanın işte bir şokla oturduğunu gördüm. Yanında biri vardı ama o kişi de kendisini kaldıramıyordu yerden. İşte merdivenlerde oturuyordu. Sakinliği koruyabilmek bu anlamda çok önemli. İşte onu motive edecek sözler söyleyerek hadi yapabilirsin, işte hadi gidiyoruz, az kaldı, çıkmamız gerekiyor buradan hemen diyerek güzel sözler söyleyerek kişiyi motive edip dışarıya çıkarabildik. Görüntü çok hoş değildi apartmandaki, işte mermerler düşmüştü, duvardan bir takım parçalar işte düşmüştü. Çok keyifli bir görüntü yoktu. Gerçekten o sakinliği o esnada koruyabilmek gerekiyor. Önemli bir şey bu. Çok kolay değil biliyorum. Hiçbirimizin başına kötü bir şey gelmesin lütfen. Bir daha bu yaşadığımız o 7.9 büyüklüğündeki deprem hayatımızda gördüğümüz, göreceğimiz en son kötülük olsun, en son acımız olsun lütfen. Bunu diliyorum canı gönülden. Ama deprem hayatımızda var. Böyle bir gerçekliğimiz var.
Ege bölgesinde özellikle, Ege bölgesi ciddi fay hatlarının olduğu, fay hatlarının geçtiği bir bölge. Sık sık Ege bölgesi sallanıyor. Sadece canımız değil, malımız da önemli aynı şekilde. Bu mallarımızı kolay elde etmiyoruz. Eşyalarımızı elde edebilmek için hepimiz çok çalışıyoruz, emek veriyoruz, para biriktiriyoruz. Dolayısıyla da eşyalarımızın da sağlıklı biçimde, işte güvenli bir şekilde korunmaları gerekiyor. Bunları sağlayabilmenin yolları da önceden önlemler alabilmek, sonradan üzülmemek için bu önlemleri almak mecburiyetindeyiz her birimiz. Bizleri dinlediğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım böyle bir şeyi bir daha hiçbirimiz yaşamak zorunda kalmayız. Kendinize iyi bakın lütfen.